Merhaba sevgili çocuklar. Ben Aysel Volkan, Matelo Goreti İlköğretim Okulu 2. sınıf öğretmeni. Bugün sizlerle beraber olacağız. Dersimiz Türkçe, konu Güvercin ile Karınca, okuma kitabı sayfa 151'de 2. sınıf. Neler öğreneceğiz? Güvercin ile Karınca metnin okunması ve incelenmesi. Metinimiz 3 bölümden oluşmuştur. Giriş bölümü, gelişme bölümü ve sonuç bölümü. Giriş bölümünde metindeki kahramanlar ve olayın geçtiği yer tanıtılır. Gelişme bölümünde anlatılan olayın nasıl sonuçlanacağını merak edileceği bölümdür. Ve sonuç bölümünde anlatılan olay ile ilgili bölüm sorularının cevap bulduğu bölümdür. Şimdi de sevgili çocuklar, Güvercin ile Karınca'nın okunması yapılacak. Karınca su içmek için dere kenarında bir taşa çıktı. Su içmeye eğildi. Ayağı kayıp suya düştü. Az kalsın boğulacaktı. Bunu dala konmuş bir güvercin gördü. Gagasıyla bir yaprak koparıp suya attı. Karınca yaprağın üzerine çıktı. Su yaprağı kıyıya attı. Karınca boğulmaktan kurtuldu, yuvasının yolunu tuttu. Şu sırada oraya bir avcı geldi. Dalda oturan güvercini gördü. Tüfeğini güvercine doğru çevirip nişan aldı. Tam bu sırada karınca avcıya ulaşıp avcının çıplak olan ayağını var gücüyle ısırdı. Avcı bu acıdan ayağını yere vurarak tepindi. Avcının çıkardığı bu gürültüden güvercin ürktü.
Pır diye uçtu, canını kurtardı. Karınca ise can borcunu ödemenin mutluluğu içinde yuvasına doğru yola koyuldu. Sevgili çocuklar, bu okuduğumuz bir fabıldı. Fabıllarda genellikle hayvanlar, eşyalar ve de bitkiler konuşmaktadır. Fabıllar genelde kısa ve de öğüt verici metinlerdir. Şimdi etkinliğimize geçelim. Sözcükleri öğrenelim ve bilinmeyen sözcükleri tümce içinde kullanalım. Az kalsın bir işi, bir şeyin olması, yapılması çok yakınken olmadığını anlatır. Az kalsınla tümcemiz, karınca az kalsın boğulacaktı. Tepinmek, ayaklarını hemen yere vurmak. Tümcemiz, avcı acıdan ayağını yere vurarak tepindi. Gaga, kuşlarda ağzın uzantısı olan katı kısma biz gaga diyorduk. Tümcemiz, güvercin gagasıyla yaprak kopardı. Gürültü, aralarında uyum bulunmayan düzensiz seslerin bütünü neydi çocuklar? Gürültü. Tümcemiz, avcı gürültü çıkardı. Ürkmek, ansızın yapılan bir şeyden korktuğumuz zaman ürküyor muyuz çocuklar? Tümcemiz, güvercin avcının çıkardığı gürültüden ürktü. Şimdi diğer etkinliğe geçiyoruz. Etkinliğimiz düşünelim, söyleyelim. Karınca derede ne yapmak istemiş? Karınca derede su içmek istemiş. Karıncanın ayağı kayınca nereye düşmüş? Karıncanın ayağı kayınca suya düşmüş. Üçüncü sorumuz, karıncayı boğulmaktan kim kurtarmış? Karıncayı boğulmaktan güvercin kurtarmış.
Güvercin karıncaya nasıl kurtardı? Güvercin karıncaya bir dal uzatarak onu kurtardı. Avcı güvercini ne yapmak istedi? Avcı güvercini vurmak istedi. Güvercini kim kurtardı? Güvercini karınca kurtardı. Karınca güvercini nasıl kurtardı? Karınca güvercini avcının ayağını var gücüyle ısırarak kurtardı. Üçüncü etkinliğimiz öykü haritası. Metinin adı Güvercin ile Karınca. Ana karakterler yer, zaman, olay öykü haritasında yer almaktadır. Ana karakterler metinde kimdi? Güvercin, karınca ve avcı. Zaman gün içinde, yer dere kenarı. Olay güvercin ve karıncanın birbirine yardım etmesi. Metinin ana fikri neydi? Birlik, beraberlik ve yardımlaşma ile aşılmayacak zorluk yoktur çocuklar. Ev ödevi Türkçe ders kitabında 151. sayfadaki metni okuyup ve öğrenelim bilelim'i yazıp öğretmeninize gönderirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Hoşça kalın.